Konuştunuz mu nasıl karşıladılar? <laughs> Umduğumdan çok daha iyi. Pazar günü bekliyorlar. E. Davranışlarına hiç şaşırmadım. Hep söylemişimdir. Beni gerçek çocuklarıymışım gibi severler. Cemil'den ayrı tutmazlar hiç. Cemil kim? Özü Cemil de bir kardeş gibi, bir abi gibi davranmıştır bana. Ee, yemeğin buz gibi oldu. Heyecandan dün gece de hiçbir şey yemedim. Pansiyonda çay içelim. Gidelim mi? Laf olmaz. Madam içeri alır mı beni? Senden defalarca bahsettim. İzin aldım. O da merak ediyor seni. İyi. Tanıştırayım. Madam Agavni, nişanlım Selma. Haruk Bey'i çok iyi tanımış, sevmiş isem müsaadem vardır. Hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Haruk Bey, size yanlış tutuşmuş ise azdır yavrum. Böyle sümbül gözlü bir güzeli ömrümde görmemişimdir. Çok zevkliymişsin. <laughs> Tebrikatım sonsuzdur. <laughs> Sağ olun madem. Sen nişanlın ile odaya buyur. Ben çayları şıp diye demleyip hemen getiriyorum. İşte beş yılın bu odada geçti. Bütün fakülte hayatım. İlk üç yılı hatırlamıyorum bile. Ama son iki yıl... ...sen de benimle bu odadaydın. Yanımdaydın. Seni bütün kalbimle, bütün canımla sevdim. Buyurunuz. Bu çay takımını benim Mösyö antreniyim mefatından sonra ilk defa kullanmışımdır bilesiniz. <laughs> Teşekkürler madem. siz de bizimle içseydiniz. Ağzın ise de kalbim beni kapıya atıyordur. <laughs> madame Agavni sevda işini bilmez sanıyorsun. Ah, biz de gencidik vakti zamanında. Baş başa kalmak için ne yalanlar ne kıtırlar atar edik. Ah, mera spaz. Bir arzunuz vardır. Tekrardan çay isterseniz Semaver ateşin üzerindedir. Hayır, madem, teşekkürler. Çay neymiş... ...Ateş bacayı sarmıştır. Etfaiye hortumuyla su sıksalar... ...Faydası olursa olursun. Abussun nesin agavni! Nikahımızdan önce ya da sonra olmuş, ne fark eder? Allah ve kul önünde karımsın. İyi akşamlar. Geciktin, neredeydin? Arkadaşlarımla beraberdim. Faruk da yanında mıydı? Evet, yollar çok kalabalıktı. O getirdi beni. bittim kendini. Nasıl razı oldum. <laughs> kendini suçlama bu kadar. Nasıl olsa sevleneceksiniz? <laughs> Faruk beni konuştun mu? Evet, çok sevindim. Pazar günü gelecek. Ah, iyi. Sakın bir şeyler hazırlamaya kalkışma. Zahmetlere girme teyzeciğim. <gülüyor> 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 ne var ağlayacak? Daha bir yıl yanındayım. Evlendikten sonra da sık sık geleceğim sizleri hiç bırakmayacağım. Annem baban da sağ olsaydılar bu günleri görseydiler. Gene <laughs> büyük bir tesellim var. Sizler de olmasaydınız ne yapardım o zaman? Abi, ben sulu gözlü bir eski zaman kadınıyım. Hislenirim ama çabuk toparlarım kendimi. Bak, pazar günü kahveleri pişirmekte ikram etmekle senden tamam mı? <laughs> 真真。<coughs>